Ben atlara ve uzaklara hayrandım. Kendi ehramlarını bile tanımayan kadınlar ansızın patlak verirdi baharda. Dudaklarımda çürükler vardı, dağ çiçeklerinden ötürü. Irmaklara salardım kendimi. Ruhumda kaynar adımlarla gezinen dünya bana hain sevgilimdi. Yaşamak debelenir içimde, kıvrak ve köheylan. Beni artık ne sıkıntı ne rahatlık haylamaz. Çünkü ben ayaklanmanın domurmuş haliyim. Yürüsem rahmet boşanacak ve sana bir karşılık vereceğim. Sana bir karşılık vereceğim toprağı deşen boğuk sesimle. Sana bir karşılık vereceğim amansız kum fırtınası altında. Sana bir karşılık vereceğim birbiri üstüne yığılırken günler. Ey taşan suların imkanı, ey taşan suların bekareti, sana bir karşılık vereceğim.